Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle herkesin izlediği çok güzel bir kanal. Ee, İkizler Oyunda kanalı. Ee, beğendiyseniz beğeni atmayı, e, çok sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız sizden çok gurur duyarız. Çok mutlu oluruz arkadaşlar. İkinci videomuza başlayacağız bugün arkadaşlar. Ee, ilk oyunumuz şöyle gördüğünüz gibi e, çek, çek para kazan. İkinci oyunumuz ise çek eşya. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar ülkemizde yeni tip koronavirüsten dolayı öle, ölüler çok e, üç yüz elliyi aşmış durumda. Hepsine başsağlığı, diğerlerine ise e, e, geçmiş olsun diliyoruz. Birinci yarışmacımız Mustafa Altun geliyor. İkinci yarışmacımız Osman Altun geliyor.
İkizlerimiz mi hocam bunlar?
Evet, ikizler bunlar gerçekten. İkizler kanalı adı üstünde.
Merhaba deyin arkadaşlar.
Merhaba deyin.
Merhaba.
Beğendiyseler beğeni atmayı unutmasınlar mı? Abone olun.
Evet.
Tamam, oyunumuza geçelim.
Abone olmayı unutmasınlar mı?
Evet.
O zaman birinci oyuna başlıyoruz.
İkizler oyunda.
Birinci yarışmacımız Mustafa Altun birinci oyunu çekmek için geliyor. Birinci oyunu çekiyor. Sizce ne çıkacak? Çok heyecanlıyım.
Bu oyun nasıl bir oyun hocam, anlatır mısınız?
Bu oyun içinde para, paraları olan, yani beş tanesinin içinde para var. Bir tanesinin içinde pas var. E, pası alan bin liraya bin lira kazanana kadar sıfırda kalacak. bin lira kazandıktan sonra puan getirecek. Yani e, anladığınız gibi şöyle bir şey. E, bir, e, hepsinin altında paralar var. E, so, toplam bir lirası olduğunda sıfıra gelecek. Yani bir pas bir lirasını komple alacağız kazandığında. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Mustafa altıyı çekti değil mi hocam? Kameraya gösterin şuraya.
Evet altı. dört bin T L veriyorum. Çok büyük bir iddia son paramız.
Tebrik ederiz.
Nasıl hissediyorsunuz?
dört bin T L'sini veriyoruz. dört bin T L'sini Mustafa'ya veriyoruz.
Tebrikler Mustafa.
İkinci yarışmacımız Osman Altun.
Nasıl hissediyorsun? Mutlu musun?
Evet.
Tebrikler.
Şöyle çek.
Dört.
dört.
Dörde çekiyor. Evet, dörde bakıyoruz.
Evet, şu anda ben de bu e, kanalın yönetmeniyim. Benim kanalımın adı da Berivan Altun zaten çoğunuzun bildiği üzere.
yüz lira.
yüz lira. Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, Mustafa rakibine şans tanımıyor.
Tabii ki de.
Aa, Osman tek bir, ben Osman'dan çok.
Buyurun Osman.
Dediğim gibi yönetmenim ve bu tür içerikleri üretmem sağlandı.
Evet, birinci yarışmacımız tekrardan Mustafa Altun geliyor.
Sizi alalım sahneye.
Şu anda hocam Mustafa'nın şey yapıyor der mi? Pas çıktığında parayı vermiyor, puan kazanmaya başlıyor. Şu anda biz de şuraya gidiyoruz.
Evet, kritik anlar.
Bakalım kaç lira? Kritik anlara geldik.
beş numara.
Oh!
Maalesef.
Maalesef, maalesef.
Pas.
Tararararam.
Osman'ın kazandığı.
Alınmıyor aslında hocam. Orada ben bir şey...
Bin lirasını verecek.
Bin lirayı tek verecekmişsin.
Evet.
Arkadaşlar şu an Osman'ın kazandığı yüz lira gerçekten işe yaradı. Yani yüz lira deyip geçmeyelim.
Evet gerçekten.
Onu demek istiyor.
iki yüz, üç yüz lira var burada.
Evet, tekrar yarışmacımız geliyor.
Üç bin.
Evet Osman, nasıl hissediyorsun?
Son üç kaldı ve sadece bir...
İki seçiyor Osman Altun. Ee, evet arkadaşlar.
Kritik dolanlar, Osman da üzgün şu an, şaşkın.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi pas gitti. Ee, sadece paralar kaldı. Bakalım. Kaç lira?
iki bin.
Para mı geliyor?
Evet. Resmen bir adeta kalp sesi fışkırıyor.
Para mı geliyor? Ve iki bin beş yüz lira geliyor.
Oh, oh my god!
iki bin beş yüz lirayı teslim et.
Arkadaşlar gerçekten yüz liraya üzülmedi ve sabretti ve gerçekten kazandı.
iki bin beş.
iki bin beş yüz.
Osman nasıl hissediyorsun?
Evet Mustafa seç git.
Çok iyi hissediyorum.
yüz liraya almana rağmen üzülmedi ve kazandın değil mi?
La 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 la.
Sabrettin.
Sıra Mustafa Altun'da.
iki yüz milyon, iki yüz beş yüz aldım.
Bakalım ne kadar kazanacak.
Para geliyor.
Allah'ım sakın. Ve yanaklarında da çok tuttu.
üç yüz beş para. üç yüz beş milyonum oldu işte.
Para geliyor. bin beş yüz lira kazanıyor.
Oo, çok iyi.
Çok güzel, çok güzel.
Adeta rakip yarışması diyebiliriz ikizler arasında. İkizler gerçekten ama gerçekten oyundalar.
iki bin beş.
Evet Osman Altun geliyor tekrardan.
Bir numara tek kaldı zaten hocam. Tek bir numara kaldı hocam.
Yaklaştıralım.
Para geliyor. Para geliyor. Para geliyor. iki yüz T L geliyor.
Oh my god! Çok güzel. Tebrik ediyorum.
iki yüz T L'sini alıyor.
Arkadaşlar bu arada kamerana, kameraman Berivan Altun'un da e, kanalı var.
YouTube kanalım var. Evet.
E, eğer izleyip de beğenirseniz beğenmeyi unutmayın lütfen.
Kimin parası da çok.
Evet, bu kanalı ve benim kanalımı beğenip abone olursanız çok seviniriz.
Evet.
Benim
İkinci oyuna geçiyoruz arkadaşlar.
Yapımcılar.
Ee, bakın ikinci oyunumuz çek para, yani çek eşya olmak üzere geliyor.
Tamam sen de gel.
Ee, evet gerçekten öyle bir şey.
Şanslarına güvenip çekmeleri gerekiyor değil mi?
Bir şey sorabilir miyiz?
Size mikrofonu uzatıp bu e, oyunla ilgili bir bilgi alalım hocam.
Bu oyun e, dört tanesinin altında mobilya, tatil, araba ve dört tek
Şöyle tutalım hocam.
dört tekerlekli üstü açık arabayı veriyoruz.
Evet. Şimdi
Motosikletimiz neden yok hocam?
E, beş tanesi beş tanesinde ise e, şöyle gördüğünüz gibi e, mavilerde oluyor genellikle paralar ama ben değiştirdim bazılarını.
Para var.
Bak şöyle para var.
evet.
E, bunlarda ise para var. E, paralar kaç lirayla sınırlı? Bunu ben de unuttum gerçekten.
Evet, şimdi hocam.
Kameramanımıza ve yapımcımıza teşekkür ediyoruz. Alkış.
Teşekkürler.
Herkese alkış, bir yüksek alkış. Sağlık çalışanları için yüksek bir alkış.
Beğenin arkadaşlar lütfen.
Yarışmaya devam ediyoruz.
Zor durumdalar yani. Şey, sağlık çalışanlarımız zor durumda.
Gerçekten de. Evet.
Dört.
Şöyle. Birinci, bu oyunda ise birinci yarışmacımız Osman Altun gelecek.
Osman, heyecanlı mısın?
Yes.
Oyuncularımıza, yapımcılarımıza teşekkür ediyoruz ve aynı zamanda kameramanımız Berivan Altun.
Kaç?
L G S'ye girecek kendisi.
Evet, ben de L G S'ye gideceğim.
Ya üç üç Allah'ım üç üç.
Ben de gireceğim yani.
Evet, üç numarayı seçti. Alkış.
Büyük bir cesaret. Doğrusu.
On numara cesaret. Ve Osman kazanıyor.
Tatil kazandın.
elli bin lira değerinde.
Tatil kazandın. Tatil.
elli bin lira değerinde. Evet.
Yani bir e, otel sat.
Gel. Ee, kameramanımız lütfen çeker misiniz? Duygularını belirtsin.
Evet, duygularınızı alabilir miyiz? Mutlu musunuz?
Mikrofonu. Ben tutarım, siz konuşun.
Üç olduğunu biliyordum ve bu sefer araba kazanmak istiyorum. Öbüründe de para kazanmak istiyorum. Arabamın değerlerini yaptıracağım.
Teşekkürler.
Çok güzel bir konuşmaydı. Gerçekten tebrik ediyoruz. Sen de güzel bir konuşma yap.
Mustafa Altun geliyor.
Evet.
Sonra ben konuşacağım.
Tamam.
Tamam.
dört yüz seçiyorum.
Dördü seçiyor.
dört yüz dolar gelir.
Dört tane geliyor. Dört tane
İnşallah para
Evet.
geliyor.
gelir.
Dört tane geliyor.
Büyük cesaret.
Para para.
Cesaret.
Evet. E, gerçekten bu oyunlar da çok şey.
Para para.
Bu oyunlar da çok yani sıkıntılı diyebiliriz. Yani böyle insan çok heyecanlanıyor.
Araba!
Kazanıyor.
Evet. Duygularınızı, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ay ağlayacak şu anda resmen.
Evet.
Durun, elleri titriyor. Ben tutarım, verin. Ben tutayım size. Konuşun.
Evet. Ben ben gerçek araba almak istiyorum. Evlenmek istiyorum. <laughs> Bir de polis olmak istiyorum.
Umarım olursunuz.
Araba.
Umarım araba almak istiyorum. Araba.
Aldınız beyefendi.
Hayır, daha alamadık.
İstediğini alamamış hocam.
Daha araba gelemedi.
He, evet, yani daha devam ediyorsunuz.
Daha para veremediler. Arabayı yaptıracağım. Arabayla gezeceğim. Ben kazandım. Teşekkür ederim. Herkese merhaba.
Evet. Diğer yarışmacımız Osman Altun geliyor.
Evet, arabayı kazandı.
İki.
Gerçekten
İkiyi
Araba
fişekler yandı.
seçiyor. İkili.
kazandım.
İkili. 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 İkili.
Bir dakika, yorumları alabilir miyiz?
Açıyorum.
Sizce iki nedir benim kameraman hanım?
Efendim.
E, iki.
Ee, ikide ben dört tekerlekli o üstü açık tarz arabaların olacağını düşünüyorum.
Siz?
E, ben başka ne vardı?
Zilal Altun.
Ben çeyiz seti de olabilir.
Ee,
Mobilya diye düşünüyorum ben.
Hayır.
Osman Altun.
Araba.
Olsun Mustafa Altun.
Tatil.
Evet.
Tatile aldılar bu arada.
Tatil aldınız.
Evet.
Araba.
Moda.
Mobilya alırsanız zaten daha bekarsınız.
Bu arada arabayı da aldılar.
Evet bakalım.
Üstü açık araba demek istedi.
Açayım mı?
Aç.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Şimdi mi?
Aç.
Evet.
Hemen mi?
Evet.
Evet.
Reklam arası mı?
Hayır.
Hayır.
Aç!
Tır.
Mobilyayı kazanıyor.
Yanılmayacağımı biliyordum. Osman, Osman e,
Mobilya, mobilya bir sürü var içinde. Televizyon, bilgisayar.
Evet. Televizyon.
telefon, bilgisayar.